Merhaba arkadaşlar. Bu derslerimizde fizik biliminin en ilginç ve her yerde karşımıza çıkan dallarından biri olan elektromanyetizma konusunu ele alacağız. Elektromanyetizma, elektrik yüklerinin hareket halindeyken veya dinlenme durumundayken oluşturduğu elektrik ve manyetik olayları inceliyor. Bu kavram günlük hayatımızda kullandığımız birçok teknolojinin temelini oluşturuyor ve modern dünyamızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi zamanla. Şimdi elektrik yüklerinin varlığı basit atom teorisinin ortaya çıkışıyla yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce Antik Yunan'da yaşamış olan ünlü astronom ve filozof Thales of Miletus tarafından keşfediliyor. E, Thales bir kehribar çubuğu yün ve ipek gibi bir malzemeye sürttükten sonra küçük saman parçacıklarını, işte kağıt kırıntılarını çektiğini gözlemliyor. Bu gizemli özelliği kehribar çubuğuna atfediyor ve bu durum antik Yunan tarihinde bilimin gelişimine katkı sağlamış bir belge olarak kalıyor. Şimdi Thales'in bu gözlemleri elektromanyetizmanın ilk belgelenmiş keşfi olarak biliniyor. Ve bu keşif kehribarın Yunanca adı olan elektron kelimesinin kökenini oluşturuyor. Zamanla bu kelime elektron, elektronik, e, electricity gibi kelimelerin türetildiği temel bir sözcük haline geliyor. Şimdi bu keşfin yalnızca ilkel bir gözlem olmadığını, aslında günümüzde kullandığımız elektronik cihazların, bilgisayarların ve iletişim araçlarının çalışma prensiplerinin anlaşılmasına büyük bir katkıda bulunduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi elektromanyetik olaylar şu anda kullandığımız tüm elektronik cihazların, e, iletişim sistemlerinin ve benzeri birçok e, sistemin temelini oluşturuyor. Bu yüzden elektromanyetizmayı ve onun doğal prensiplerini anlamak bizim için çok önemli. Şimdi bahsettiğimiz gibi antik çağlardan başlayarak bilim insanlarının doğadaki olayları gözlemlemesi ve bu olayları açıklamaya çalışması bugünkü teknolojinin gelişimine e, temel atıyor aslında. Bu yüzden de biz e, elektromanyetizmada bu gördüğümüz şeyden, yani bu gelişimden meraklı bir zihne sahip olmamız gerektiğini ve iyi gözlemler yaparak keşiflere yol açmamız gerektiğini düşünmeliyiz. Şimdi elektromanyetizmayı daha iyi anlamak için bir sonraki kısma geçelim adımımıza. Elektromanyetizmayı daha iyi anlamak istediğimiz noktada temel kavramlara geçiyoruz. Temel fizik bilgilerinden bildiğimiz gibi iki tür elektrik yükü var. Pozitif ve negatif. Şimdi pozitif ve negatif yükler elektrik alanların kaynağı. Yani bir yük etrafında o yükün varlığını çevresine duyuran bir alan oluşturuyor. Bu alanlar e, uzayda bir niceliğin dağılımı ve bu nicelik zamana bağlı olarak değişebiliyor ya da sabit kalabiliyor.
Şimdi pozitif yükler etraflarına elektrik alan yayarken negatif yükler de kendi elektrik alanlarını oluşturuyor. Bir elektrik yükü hareket ettiğinde ise e, yani akım oluşturduğunda bir manyetik alan meydana getiriyor. Burada dikkat etmemiz gereken önemli nokta hareket halindeki yüklerin akım üretmesi ve bu akımın da manyetik alan oluşturuyor olması. Şimdi bir alanı genel olarak uzayda bir niceliğin dağılımı olarak tanımlayabiliriz. Bir elektrik alanı zaman içinde değiştiğinde bu değişim bir manyetik alanın oluşumuna yol açıyor. Ya da tam tersi olabiliyor. Yani zamanla değişen elektrik ve manyetik alanlar birbiriyle ilişkili. Bunu bir çift olarak düşünebiliriz. Bu ilişki elektromanyetik alanların temelini oluşturuyor aslında. Şimdi belirli şartlar altında zamanla değişen elektromanyetik alanlar dalgalar yayıyor. Şimdi bu dalgalar kaynaktan uzaklaşarak yayılıyor. Ve bu da, da e, radyo dalgalarından görünür ışığa, hatta X ışınları ve gamma ışınlarına kadar elektromanyetik spektrumun oluşumuna neden oluyor. Bu temel kavramları anladığımız takdirde etrafımızdaki dünyanın nasıl çalıştığını ve teknolojide nasıl uygulandığını daha iyi kavrayabiliyoruz. Örneğin elektrik yüklerinin hareketiyle oluşan akımlar elektrik devrelerinde nasıl çalışıyor? Elektromıknatıslar nasıl güç üretiyor veya kablosuz iletişimdeki sinyaller nasıl yayılıyor gibi konulara da giriş yapmış oluyoruz. Yani devre teorisiyle açıklayamadığımız noktaları biz elektromanyetizma ile açıklıyoruz. Elektromanyetizma bu yüzden bizim için çok önemli. Gelelim bir sonraki slaytımıza. Elektromanyetik model. Şimdi alan ve dalga kavramları uzaktan etki, yani remote effect fenomenini açıklıyor bize. Buna e, action at a distance da diyorlar. Temel mekanikten bildiğimiz gibi kütleler birbirini çeker. Bu nesnelerin neden dünyanın yüzeyine düştüğünü açıklıyor bize. Ancak serbest düşen bir cisim e, dünyaya bir iple bağlı değil ya da görünür bir bağlantı yok. Bu çekimin nedenini nasıl açıklayabiliriz diye düşündüğümüzde bu soruya cevap olarak bir yer çekimi alanı varsayımında bulunuyoruz. Yani iki kütlenin birbirini çekme yeteneği aralarında görünmez bir alanın varlığına bağlı ve bu alan her iki kütleyi de etkiliyor. Benzer şekilde milyonlarca kilometre uzaktan gelen uydu iletişimi veya uzay sondalarından sinyallerin alınması gibi olaylar elektrik ve manyetik alanların ve elektromanyetik dalgaların varlığını bize varsayarak açıklayabilmemizi sağlıyor. Şimdi biz derslerimizde elektromanyetizmanın temel yasalarını ve mühendislik uygulamalarını incelemeye çalışacağız. Bu yasalar dünyadaki ve evrendeki birçok olayın temelini oluşturuyor. Örneğin bir radyo dalgası olarak gönderilen bir sinyal elektrik ve manyetik alanların değişimiyle uzayda yayılıyor ve bu sinyal bir radyo anteni tarafından alındığında ses olarak duyuluyor bize. Uzay araştırmalarında kullanılan uzay sondaları da bu elektromanyetik dalgaları kullanarak milyonlarca kilometre uzaktaki bilgileri bize ulaştırıyor.
Bu yüzden elektromanyetizmanın temel prensiplerini anlamak sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda günlük yaşamımızda kullandığımız teknolojilerin işleyişi hakkında bize derin bir anlayış sağlıyor. Şimdi remote effect fenomeni modern iletişimlerin, iletişim sistemlerinin, navigasyon cihazlarının, tıbbi görüntüleme teknolojilerinin, bunlar sadece şu an aklıma gelenler, bunlar gibi pek çok şeyin temelini oluşturuyor. Şimdi sizlere mobil telefonların nasıl çalıştığına dair temel bir konsepti, yani elektromanyetik alan ve dalga kavramlarını anlatalım. Bunun için ilk olarak e, circuit teorinin neden yeterli olmadığını ve elektromanyetik alanların neden bu iletişimde hayati bir rol oynadığını e, anlayalım. Şimdi bildiğimiz gibi bir telefon uç kısmında anten etkilenmiş basit bir cihaz olarak düşünülebilir. Mesela şöyle resmedelim bunu. Bu telefonumuz, bu da telefonun ucundaki anten kısmı. Bu bizim antenimiz. Şimdi şuraya da baz istasyonumuzu çizelim. B T S sistemimize. Bunu silelim. Karalayınca yapamadık. Bu da bizim B T S sistemimiz. Şimdi telefonumuzdan bir mesaj göndermek istiyoruz. Baz istasyonu antene belli bir taşıyıcı frekansla mesaj taşıyan bir akım gönderiyor. Buna carrier frequency deniyor. Ee, devre teorisi açısından bakıldığında antenin üst ucu fiziksel olarak hiçbir şeye bağlı değil. Yani antenin üst, üst, üst ucunu biz burada e, bir baz istasyonuyla fiziksel olarak bir bağlantı olduğunu görmüyoruz. Ve circuit teoriye baktığımızda bu bir açık devre. E, teorik olarak bir akım akışı yok. Yani eğer sadece biz circuit teoriyle bakarsak antenden hiçbir sinyal yayılmamalı ve iletişim kurulmamalı. Ama gerçek dünyada hepimiz şu anda mesajlaşıyoruz. Hareket halindeki telefon birimleri arasındaki iletişimi nasıl kuruyoruz o zaman? İşte burada devreye elektromanyetik alan kavramları giriyor. Antenin boyu taşıyıcı dalga boyu ile orantılı olduğunda anten boyunca düzensiz bir non, yani düzensiz bir akım, non-uniform current akıyor. Bu akım uzayda zamanla değişen bir elektromanyetik alan yayarak e, elektromanyetik dalga formunda yayılıyor. Bu dalgalar da uzaktaki diğer antenlerde akımı indüklüyor ve mesajların taşınmasını sağlıyor. Sonra mesaj e, B T S sistemlerinde bulunan receiving unitlere, yani alıcı ünitede algılanıyor ve biz bu şekilde mesajlaşmayı tamamlamış oluyoruz. Yani telefonun e, iletişim kısmı bu şekilde oluyor. Buna baktığımızda circuit teoriyle biz bunu açıklayamıyoruz. Çünkü bu bağlantı fiziksel olarak yok. Buradan bir akım akmıyor. E o zaman bizim başka bir şeye ihtiyacımız var diyoruz ve biraz merak ederek, biraz da gözlemleyerek elektromanyetizmayı keşfetmeye başlıyoruz.